Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Vakit ayırıp beni dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Bugünkü falımız Yengeç, Aslan ve Başak burçları. Genel olarak kahve falınıza bakmaya geldim sevgili arkadaşlarım. 3 burç kahve fincanında olmaz diyen arkadaşlarıma cevabım arkadaşlar. Hemen buradan söyleyeyim. Bu benim niyetime bağlı, isteğime bağlı. Ben hangi burca niyet ediyorsam onlarla ilgili şeyler çıktığına %100 eminim arkadaşlar. Tabii beğenmek istemeyen beğenmez, izlemek istemeyen izlemeyebilir. Tercih yine onlarındır. Ama kötü yorumlara karşı bilin ki yorumları kapatmaya devam edeceğim sevgili arkadaşlarım. Sırf birkaç kişi yüzünden başka kanallardan gelip benim kanalımın altında yorum yapıyorlar. Ben de o kişileri spamlıyorum. Haberleri olsun buradan. Ve bir daha da affetmeyeceğim. Gerekli şikayetleri de yapacağım o kötü yorum yapan kişilere, şahıslara karşı. Nereden geliyorsa hepsinin farkındayım ve biliyorum. Takip ediyorum o kişileri. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Abone olmayı düşünen arkadaşlarım için de abone olduktan sonra lütfen zil sesinizin tüm kısmını açık tutmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım. Hemen fincanımızı açalım. Evet, sevgili ilk yengeç burçlarına başlayalım mı? Bu ay sizler için arkadaşlar çok derin bir nefes aldığınız ve kendinizi daha güçlü hissedeceğiniz bir ay olacak aslında sevgili yengeçler. Çok ciddi mücadelelerden geçen sevgili yengeç burçları. Ama Haziran 1'den itibaren merak etmeyin ki bir şeylerin daha farklı yönde yoluna girdiğini göreceksiniz. Evet, bugüne kadar hep mücadeleniz devam etmiş. Bundan sonra edecek ama tatlı tatlı edecek arkadaşlar. Bazı şeylerin yoluna girdiğini gördükçe çok mutlu olacaksınız aslında sevgili yengeçler. Şimdi bazı önemli kararlarınız yoldan çıkmış arkadaşlar. Yoldan çıkmış durumda. Birazcık ipin ucu kaçmış gibi. Bazı yol ayrımlarına gireceğiniz ve bunlara girerken de gizli şekilde yaparak aslında gizli gizli alttan bu işi götürmek durumunda kalacaksınız. Mecburiyetten olacak tabii ki arkadaşlar. Belki sizden ayrılmak isteyen bir ortak ya da iş ortağınız olabilir sevgili yengeç burçları, ya da eşiniz, partneriniz olabilir. Bu konuda bunu yapmaya mecbur bırakılacak. Yani sizden bir ayrılma kararı alabilir. Eşiniz, sevgiliniz ya da nişanlınız, partneriniz ya da bir iş ortağınız. Çünkü ani bir ayrılık kararı var. Bu karar verecek olan siz değil, karşı taraf olacak. Şimdi iş yerinizde bazı gerilimler olacak arkadaşlar. Bu ay artık Önünüzü daha rahat göreceksiniz bazı gerilimlerden sonra. Yani şöyle düşünün, gizli olacak olan bir ilişki içine adım atacaksınız. Belli bir süre ilişkinizi gizli yaşamak zorunda kalacaksınız. Yani herkese söylemeyip kendi içinizde ve iki kişinin bildiği bir ilişki yaşayacaksınız sevgili yengeçler. Yeni bir başlangıç ya da geç kalınmış bir son sizleri bekliyor. Yeni bir başlangıç yapabilir, bir sona, bir ayrılığa sebep olabilirsiniz. Bu da geç kalınmış, sizler adına alınmış bir karar olabilir sevgili yengeç burçları. Çocuk ve bebekle alakalı ikilemde kalan arkadaşlarım varsa bu ay her şey netleşecek. Bu güzel ay ailevi konularda size pozitif değişimler getirecek arkadaşlar. Bir bebek ya da çocuk uğruna bir yola girebilirsiniz. Bu yol belki çok kısa bir yol olup o ümit ettiğiniz şeyin bulacağını ve netliğe kavuşacağını düşünüyorum aslında. Biraz duygusal, hep bir şeyleri sorgulayan, içe dönük bir dönem olabilir sizler için. Ama şu anda hayatınızdaki insanla bir ayrılık değil de siz bir ara verme zamanı kararı alabilirsiniz. Düşünmek için. Yani belki o sona gelmeden biz bir düşünelim, bir ara verelim ama küsmeyelim, darılmayalım, ayrılmayalım. Sadece ufak bir ara verelim, bir düşünelim diyebilirsiniz sevgili yengeç burçları. Şimdi aslanlara geçtiğimizde çevrenizden gelen destekler ile işleriniz daha kolay bir şekilde ilerleyecek sevgili aslan burçları. Sadece hayatınızın her döneminde dedikoduya dikkat etmelisiniz. Kendinizi istemediğiniz durumlar içine sokmamalısınız sevgili aslan burçları. Bu hafta sizler için çok güzel bir hafta olacak. Yeni insanlar ve sosyal çevreler sizin için heyecan verici olacak arkadaşlar. Hatta güzel yeni başlangıçlar olacak. Hafta boyunca sizi olumsuz yönde etkileyecek burada bir kişi çıkmış. Tamamen bu kişiye karşı sert çıkışlar yaparak arkadaşlar rekabete girmek yerine daha sakin kalacaksınız. Tamam böyle bir kişi var, bunu biliyorsunuz, farkındasınız ama sert çıkışlar yerine daha sakin kalarak onu bertaraf edebilirsiniz. Yoksa öfkelenip daha büyük zararlar da verilebilir iki kişi arasında. Gereğinden fazla fedakarlık ya da faydalar sağladıysanız bu arkadaşa, bu kişiye bu hafta sanki neden bunları yaptım diye belli hayal kırıklıkları içerisine girebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Yani hiç değmeyecek insana çok yardımda bulundum ama o bana bu şekilde davrandı. Yani bu yaptığınız şeyleri, fedakarlıkları sorgulayabileceğiniz bir hafta olacak sevgili aslan burçları. Elektronik eşyalarınızdan biriyle ilgili bir arıza yaşanacak. Bununla ilgili bir maddi toparlanma yaşayarak yerine yerisi gelecek arkadaşlar. Çünkü zaten o daha önce de bir kere ya da iki kere arıza vermiş ama artık pili bitmiş arkadaşlar. O illaki değişecek. Başka yolu yok şu an itibariyle. Siz her ne kadar bu yolda kendinizi tek olarak görseniz de sizi sevmeyenlerin sizi izliyor olması Atacağınız her adımı dikkatlice takip etmeleri işlerinizi birazcık temkinli yürütmenize sebep olacak aslında sevgili aslan burçları. Ancak şu anda hemen şunu söylemeliyim ki sizler öyle kolay kolay vazgeçen veya emek vermeden yükselmeyi hedefleyen insanlar değilsiniz. İlla bir mücadele edeceksiniz. O mücadeleyi alnınızın terinle kazanacaksınız ve diyeceksiniz ki evet ben bunu gücümle, kuvvetimle, alnımın teriyle kazandım. Çünkü kolay hiçbir şey istemiyorsunuz. Hep her zaman zoru seçiyorsunuz, zoru tercih ediyorsunuz. Bu da sizin en büyük özelliklerinizden bir tanesi sevgili aslan burçları. Şimdi sevgili başaklara geldiğimizde bilmediğiniz bir konu var ve bundan dolayı iş yerinizde bazı kayıplar yaşayabilirsiniz. Uzun süreden beri birlikte yaşadığınız, çalıştığınız arkadaşlarınız varsa o kişinin bir ayrılık, ani bir ayrılığı söz konusu olabilir sevgili arkadaşlarım. Gizli kalmış konuları size rahatsız edecek aslında. Bazı gizli kalan konular var ve bunlar sizi rahatsız edecek. Ve tam bu sırada kendi iç dünyanıza çekilip bir değerlendirme yapacaksınız sevgili Başaklar. Yani şöyle düşünün. Bir ileri adım atıyorsunuz. Geri adım atarken bu Haziran ayı biter bitmez bir seyahat yapacaksınız. Çünkü bu hani bir adım ileri, iki adım geri, bir adım ileri, iki adım geri. Yani bunlardan sıkılmışsınız. Şu Haziran ayı bitse de birazcık kafamı toplamaya gitsem diyorsunuz. Ve bir seyahat yolu görüküyor zaten açık arkadaşlar. Şurada önemli ve size çok yakın bir arkadaşınız çıkmış. Bu kişinin ailevi problemleri var. Bu yüzden kafanız birazcık yorulabilir. Bununla alakalı yorabilirsiniz. Destek olmak amaçlı sevgili Başak Burçları. Şu anda bir düzen arayışı içindesiniz ve buna girmişsiniz. Aslında çok detaylara takılıp etrafınızdaki insanları kızdırıyorsunuz, kızdıracaksınız da. Çok detaylara takılmayın. Birazcık hayatı oluruna, akışına bırakın sevgili Başak Burçları. Öyle daha güzel olacak eminim ki. Aile içinde can sıkıcı bir durum yaşanacak. Bir tartışma yaşanacak. Burada bir küslük meydana gelecek. Yani o yaşanılan tartışmaya göre bir küslük meydana gelecek. Ama her şeye rağmen yaşamayı çok fazla seviyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Bu sizde olduğu sürece kimse sizi hiçbir şeyden soğutamaz. Ne kişilerden, ne ailenizden, ne de arkadaşlarınızdan. Çünkü sizin insanlara karşı bir yaşama sevinciniz var sevgili Başak Burçları. Hadi bakalım tabağımızda genel olarak 3 burç için neler çıkmış sevgili arkadaşlarım. Evet. Şimdi çatal olmuş bir yol ve bu çatal olmuş yolun hemen ağzında bir haber. Bu haberin yanında da V harfi, Van'ın V'si çıkmış. Bu karşı tarafın bağlı olduğu başka birileri var. Bağlı olduğu kişiler bu kişinin size olan hamlelerini, adımlarını geri atmasına sebep oluyor. Engel çıkartıyorlar. Bu engelleri çoğu zaman görmezden gelse de artık görülemeyecek bir boyutta değil arkadaşlar. Yani görmezden gelemiyor. Her hamlesinde, her adımında En ufacık bir şeyde bir engel çıkartıyorlar etrafındaki insanlar. Şu anda yaşadığı yerdeki insanlar bu V harfli olan kişiye. Ama böyle bir çatal ama engeli çıkmamış arkadaşlar. Sadece çatal olmuş işiniz var. Yani bu kişi size öyle ya da böyle gelmek istese hiç düşünmeden, kimsenin engeline takılmadan rahatlıkla kolay bir şekilde gelebilir. Ve gelmesini de çok istiyor, gelmek de çok istiyor. Fakat nedense bu kişinin hayatına biri girip çıkmış olabilir arkadaşlar. Yani sizden bir ayrılık ya da bir küslük yaşadığında birisi girip çıkmış. Ama küçük, çok küçük böyle kısa sürmüş. Belki bir telefon konuşmasıdır, sosyal medya üzerindendir. Çünkü karşılıklı bir görüşmeleri çıkmamış. Bu kişinin dönüşü muhteşem olacak ama sizin açınızdan baktığımda siz bu kişinin gelmesini değil de bir haber almak, daha sonra kendi yolunuza bakmak istiyorsunuz. Siz bu kişiyle artık olamayacağını da anlamışsınız sevgili arkadaşlarım. Her şey inşallah kalbinizden geçtiği gibi olur güzel arkadaşlarım. Burçlarımıza da üçlü üçlü devam edeceğiz arkadaşlar. 6 burcumuz kaldı. 2 falımda da onlara yer vereceğim. Kimseyi kırmak istemiyorum. Kimseyi bekletmek istemiyorum. Hepinizin gönlü olsun istiyorum. Hepinizi seviyorum. Canı gönülden öpüyorum hepinizi. Şimdilik benden bu kadar sevgili arkadaşlarım. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.